Arkadaşlar merhabalar. Bugün yetinmemek ve memnuniyetsizlik arasındaki şu ince durumu konuşalım istiyorum. Sınava çalışırken e, bu zamanlarda tabii ki elinizden gelen gayreti göstermeniz tabii ki normal bir durum aslında, anormal bir durum değil. E, hemen bir parantez açmak istiyorum burada. Arkadaşlar, sınava hazırlanırken bazen tabii ki insan moral, motivasyon ve destek istiyor. Bunu da yakınlarından da istiyor, öğretmeninden istiyor, ya sokaktan geçen insandan bile bazen bir destek istiyorsun. Bu olmalı mı? Bunun bazı handikapları var. Eğer sen karşındakine bu kadar ipleri verirsen, kendi psikolojini başkasının, eee, eline emanet edersen, kendi iyi olma halini başkasının bir sözüne, bir güzel sözüne emanet edersen, e, tabii ki hayal kırıklığına uğrama ihtimalin çok yükseliyor. Çünkü insanların da kendi hayatı var. Senin hayatın önemli olduğu kadar kendi açısından başkalarının da hayatı önemli. Bazen seni önemsemesi gereken insanların aynı anda önemsemesi gereken başka şeyler de olduğu için dengeyi tutturamayabilir. Ya da sen sınava hazırlanırken başkası da başka bir şekilde başka, e, hayatındaki şeyleri önemsediği için seni önemsiz görebilir. Bütün bunların hepsi birleşince işte bazen sen kendine ne kadar önem atfetsen de başkası aynı anda tam seninle birlikte o önemi atfedemeyebileceği için kendini değersiz hissedebilirsin. O zaman bu haksızlığı kendine yapmana da gerek yok. Yani öğretmenlerim benimle ilgilenmeli, annem babam benimle ilgilenmeli, arkadaşlarım, kardeşlerim benimle ilgilenmeli dediğin zaman kendini hem aslında bir olgunlaşma sürecinden uzaklaştırmış oluyorsun. Hem de demin söylediğim gibi başkalarına fazla kendini bıraktığın için, hani o videolarda oluyor ya, hani güven testi, birisine böyle bırakıyorsun sırtına dönük ve sonra düşüyor insanlar. Onun gibi hakikaten normalde şöyle düşün. Normalde kendini bırakıp düşsen acımasıyla güvenle birlikte düşüp ondan sonra o sarsıntıyla ki acımak ne kadar daha farklı oluyor değil mi? Aynı şey burada da söz konusu. O yüzden bu mevzuyu destek alma ve destek almama eksenine lütfen indirgemeyin, tamam mı? Çünkü arkadaşlar sınav çalışmalarında yorulacaksınız, emek veriyorsunuz ama bu emeği de böyle bazen fazla yüceltince daha önceki videolarımızda konuştuğumuz gibi bu sefer iş farklı yerlere gidiyor. Biz matematik, geometri, Türkçe, fen, sosyal falan konuşacakken işin sürekli psikolojisini ve sürekli böyle ruhsal durumunu konuşmak zorunda kalıyoruz. İnsanın kendini meşgul ederek daha iyi bir hale geleceğine inandığım için ben hep doğal olarak aslında meşguliyetimizi de bu sefer yanlış yere verince durduk yere kendimizi daha sıkıntılı bir duruma sokuyoruz. Bugünkü konumuzla bunun bağlantısı ne, bu parantezi açtığım ve şimdi kapattığım mevzunun? Çünkü arkadaşlar ders çalışırken bizim aslında gerçekten de matematik çalışıyorsak o anki kurallara, sorulara ve formüllere ve çözümlere kendimizi adapte etmeye çalışmamız lazım. İşte geometri çalışıyorsak hakeza öyle. Fizik, kimya, biyoloji fark etmez. Hepsinde aynı şey söz konusu. Bunları yaparken de olabildiğince sadece onlarla ilgilenmem, Kendime, e, arada böyle saçma sapan yönlendirmelerde bulunmamam. Benden adam olmaz. Ben zaten böyleyim. İşte dört ay önce bunu yapmıştım. Şimdi bunu yapsam da benden bir şey olmaz. Ya da işte yeterli desteği göremiyorum ki ben ne yapayım? Başkasının çocukları neler neler yaşıyor, ben neler neler yaşıyorum. Kimse benim farkımda bile değil durumuna getirdiğin zaman aslında öyle bir baskı altında, öyle bir stres altında anlayacağın şeyi de tabii ki etkileme ihtimali oluyor. O zaman memnuniyetsizlik halkasının içine kendimizi soktuğumuz için bu sefer kendimizden memnuniyetsiz oluyoruz, ders çalışma biçimimizden, etrafımızdan ve tabii ki hani soğudum ya, ders çalışmaktan soğudum dedirten nokta oluyor. O yüzden de e, hayatın içinde olan şeyleri hayatın içinde olduğunu görerek kabul etmek, kabullenmek ve biraz da normalleştirmeye ihtiyacımız var. Arkadaşlar, sınav çalışmalarında gençliğin verdiği ateş ve tabii ki ergenliğin semptomlarıyla birlikte kafa karışıklıkları, sıkıntılar, e, şikayetçi durumun fazla böyle seni tırmalaması hali oluyor. Bu tarz durumlar olduğu zaman sanki hani sabah bazen insanlar böyle, belki siz de öylesinizdir, belki değilsinizdir. Tersinden kalkar ya insanlar, öf Allah kahretmesin dedirtir yani. Ya aldık başımıza belayı. Ama bir saat sonra normalleşir. İşte bu anormal olan halin bir saat sonra geçip normalleşmesi durumu varken bu anormal durumu bütün güne yaymak ve ders çalışma sürecine yaymak tabii ki sizden götürecektir. O zaman neler yapılmalı? Arkadaşlar, birincisi, evet, hayatımızda üzüldüğümüz şeyler var. E, hayatımızda memnun olmadığımız şeyler var. Kendimiz de dahil memnun olmadığımız şeyler var. Ancak şikayet e, bir noktadan sonra insanın bünyesine yerleşen bir zehir gibi olduğu için onun nereye sirayet edeceğini, nerede nasıl bir etki oluşturacağını ve sonrasında da nasıl sonuçlar olacağını bilmiyoruz. E, memnun olmamak, bazen bir şeyleri harek- e, değiştirmek adına isyan etmek, evet, kısmen mantıklıdır ve hatta harekete geçeceğin için aslında senin için iyi bir şey bile olabilir. Malum, olumsuz gibi görünen birçok hadisede isyanlar çıktığı için sen bugün belki bazı şeyleri daha olumlu yaşama fırsatın oluyor. Bazen de o isyankar tavır gerekli yerde ortaya konamadığı için sonrasında daha perişan bir hale düşebiliyor insan. Bu ayrı bir mesele. Ama şikayet böyle bir şey değil. İsyan etmek, şikayet etmek, memnuniyetsizlik. İsyan etmek ve o isyancı ruhu harekete geçirmek tamam. Şikayet ve memnuniyetsizliğin üzerine düşmemiz lazım. Hemen bunları e, üzerine düşüp defetmemiz lazım. Arkadaşlar, kitap çözüyorsun, tamam mı? Öf bunun burası niye böyle diyorsun. Aslında çoğu zaman da haklı olduğun noktalar vardır muhakkak, inanıyorum. Ama burada ruh halin seni etkileyeceği için kendine bu haksızlığı yapmamalısın. Soru çözüyorsun mesela, of ne kadar kötü çözdüm ya. Bir türlü bunları da halledemiyorum. Benim ne olacak bu halim ya? Demek var. Bir de bir saniye.
Burada şimdi bir dakikada çözdük ama hakikaten otuz saniyelik bir soruymuş. Ee, neye dikkat etmem lazım? Ha, evet, buna dikkat etmem lazım. Bunlar bizi, ikinci söylediğim, tabii ki daha olumlu bir yere götürüyor. Öbür türlü ben bunu bak düşünürken, hayal ederken bile başıma ağrı giriyor arkadaşlar. İnsan sürekli bununla mücadele edebilir mi? Huzursuzluk, gerginlik, stres ve bu aslında dış kaynaklardan da olabildiği gibi çoğunluğu insanın kendisinden kaynaklanıyor tabii ki. Bazen ben hani yorumlarda da uyarırken ya da ders çalışırken işte siz bir şey söylediğinizde uyarırken niye uyarıyorum? Laf olsun diye mi? Ya da hakikaten böyle şey benim canım sıkıldığı için mi? Hayır. O negatiflik, daha önce negatiflik videosu yapmıştım bak, konuşmuştuk. Şikayetçi olmak, memnuniyetsiz olmanın aslında bazen bir sonuç olduğunu da biliyorum. Ee, bir şeylerin patlaması da oluyor. Ama orada hemen şöyle olmak lazım. Bir saniye, bir dakika. Kitapta bin altı yüz soru var. bin altı yüz sorunun atıyorum elli tanesi böyle çıktı. yüz tanesinde ben bazı sıkıntılar yaşadım. Cebime bin dört yüz soruyu bir şekilde koyabilirim. O zaman ben küçük, ufak tefek görünen şeylere takılarak, e, kendi çalışma hayatımın içine etmemeliyim. Bunu kendine telkin etmek zorundasın. Çünkü sakinliği korumamız, kendimize, e, iyi davranırken tabii ki aşırı şefkat gösterip de hani benden iyisi yok moduna da girmeden, e, yaptıklarımızın olası sonuçlarını analiz edebilmek, gerektiğinde öz eleştiriyi ihmal etmemek, e, isyan etmek ve bazen dediğim gibi harekete geçmek veya eleştiride bulunmak ve öz eleştiride bulunmak tamam. Ama şikayetçi bir ruhla, asık surat, ekşimsi bir suratla da, e, hayatın karşında sana sürekli birisi böyle yapsa ne kadar rahatsız edici oluyor. Sen bunu ruhuna yapıyorsun, düşünsene. Sen kendine maruz bırakıyorsun bu sefer her gün kendini yirmi dört saat boyunca. Bu bazen tabii ki birbirinize olan davranışlarınıza da falan yansıdığı için aslında o, e, şeyden de uzaklaşmak lazım. Bu böyle polyanacı olup böyle aa ne güzel ya hayat güzel anlamında asla değil. Yaşanılan şeyler, e, düşündüklerin, bazen ruh daralmaları ama diğer taraftan da bunu def etmek için uğraşmak. Hemen yakın zamandan, e, bir örnek vereyim. Dün, e, yazarken, çizerken, e, soru yazarken yani, e, böyle bir tıkanma yaşadığım bir evre oldu. Çünkü dün kendime bir hedef koymuştum. Bu kadar hani, e, yeni nesil soru yazacaksın. E, bu bittikten sonra da tamam istediğini yap. Eğer bu gece on ikide bitiyorsa mecbur zaten uyuyacaksın. İşte onda bitiyorsa ona göre bir şey yap. ikide bitiyorsa yapacak bir şey yok. Ertesi gün ona göre devam edeceksin. Ama bir, bir yerde böyle tıkandım ve, e, kendimden de böyle biraz rahatsız oldum. Çünkü düşünemiyormuşum gibi geldi. E, bu sefer düşünemiyor, düşünemiyormuşum gibi gelince o şey hali oluyor insanda. Hani ileride inşallah bir şey yazar çizerseniz ya da bir şey üretme aşamasında olursanız, e, bazen böyle yaptıklarınız güzel gelir. Bazen de Ya üf, bu ne ya, bunu herkes yapar falan dersin. Eee, ikisinin ortasında bir denge, kendine dışarıdan bir gözle bakmak çok kolay olmadığı için kendini ne aşırı beğenme ne de aşırı yerme, eee, uçlarına savrulmaman lazım. İşte tam ben o kendini aşırı yerme durumuna geçiyor, geçtiğimi fark edince dedim ki demek ki burada biraz devrelerin yandığı bir durum var. O zaman ben, e, hani bir kendime de gelmek adına bir duş alayım. Hızlı da bir duş alayım ki hani vakit kaybı da olmasın. Sonra dönüşte bir bakarız. Bak bu aslında beynini biraz böyle standby'a alıp bir saniye, hani şu an böyle sinyaller veriyor ve bundan sonra ciddi sana sıkıntı olacak. Bir saat kendime mola vereyim de ben bunu hak ediyorum da değil bak. on dakika. on dakika bir sakinleşme molası. Burada çünkü alarm durumu var. Problemli bir durum. Ve buradan bir şey çıkmayacak. Soru çözerken de bak kendine buna hemen, eee, geçirebilirsin. Bir şey okurken, anlamaya çalışırken, anlamaya da çalışıyorsun ya soru çözerken ya ders çalışırken. Hemen bunu tamam, bir on dakika sakinleşiyoruz, abartmıyoruz. yirmi dakika, otuz dakika falan değil. Yaptım, geldim. Sonrası hakikaten acayip güzel böyle bir iki buçuk saatim neredeyse masanın başından, e, kalkmadan geçti bak. iki buçuk saat neredeyse. Doğal olarak o zaman orada şu tabii ki kendini tanımak. Şikayetçi bir moda girdiğin zaman aslında kendine huzursuzluk vereceğin için ders çalışmanı anlamanı daha çok bak. Ders çalışacaksın belki, Allah korusun. Oradaki bir buçuk saat çöpe gidecek, anlatabiliyor muyum? Ama onun çöpe gitmemesi için on dakika sakinleşmek ve şikayetçi ruhtan da uzaklaşmak. Arkadaşlar kendimize engel olabiliriz. Bakın YouTube'da yorum yapmak, Instagram'da yorum yapmak, işte forumlarda yorum yapmak demek sadece hayatın bütün olumsuzluklarını oraya yansıtmamız anlamına gelmiyor. Rahatladığını zannetme. İnsan kötü bir şey yaparak rahatlayamaz. O an içi soğur gibi gelir ama şey gibi düşünün. Ee, ilk başta hakikaten böyle mangala bir körüğü üflediğin, üflettiğin zaman bir böyle söner gibi olup sonra daha da güçlü alev alması var ya, bunu yapma işte kalbine, beynine, ruhuna. Ve kötülükten kötülük çıkıyor. Ee, ruhuna, her şeye zarar verdiği için başkasına olan etkileri ayrı bir şey, kendine olan etkileri de ayrı bir şey. Bunu da zaten neden yapalım? Güzel bir iletişimde olmak. Ee, olumsuz olacaksan o zaman ondan uzaklaşmak. Eleştiri yapmak zorunda olmadığını düşünmek bazen. Yani sürekli böyle eleştiri oklarını bir yere fırlatmak zorunda değilsin. Ee, bir video izliyorsundur. O gün adamların enerjisi daha düşük olabilir. Daha az eğlenmiş olabilirsin. Atıyorum bir stand-up izliyorsundur. Ya o kadar hoşuna gitmemiş olabilir. Hoşuna, film izlemişsindir. Birinci filmle ikinci film arasında kalite farkı olabilir. Bunu böyle sürekli şikayetçi olarak, e, yaptığın zaman o zaman ufak tefek lezzet alacağın şeylerden de mahrum olursun. Bu arada zaten sakinleşmek, e, ruhuna iyi gelsin, kendine gel ve dinlen diye yaptığın şey bu sefer sana daha da azap da olabilir. O yüzden Ders dışı kısımlarında buralara lütfen dikkat edelim. Ders çalışırken de oldu da negatif, şikayetçi, memnuniyetsiz bir tavra girdiğimiz zaman da orada hemen bir beş dakika on dakika bir sakinleşme molası. Ama dediğim gibi bunu uzatmamak. Üzerine de düşünmemek. Bazı düşünmeyeceğiniz şeylerin üzerine gereksiz düşünmek insanı hakikaten gereksiz yerlere doğru itiyor. Bu yüzden de bütün meselenin benim ders çalışma içerisinde kalmamın olduğuna dikkat etmemiz lazım. Normalleştirmemiz, bazı olan şeyleri normalleştirmemiz lazım. E, şikayet etmekte haklı olduğunuz şeyler vardır ama başkasının da başka noktalarda şikayet etmekte haklı olduğu yerler var. Senin avantajlı olduğun gibi dezavantajlı olduğun şeyler de muhakkak olacak. Bunları da bu çalışma paketinin içine koymak ve hiçbir şeyin böyle tamamen dört dörtlük olamayabileceğini de kabul etmek gerçekten önemli. Çünkü bunları normalleştirince o zaman yapmam gereken şeylerde de enerjimi gerçekten maksimize ettiğim için o zaman ondan alacağım lezzetin artma ihtimali yükseldiği için o zaman diğer şeylere, gereksiz şeyleri de önemseme ihtimalim azalıyor. Bu yüzden de arkadaşlar e, meselenin gerçekten bizimle alakalı olduğunu, e, sıkıntıların, maruz kaldığımız şeyleri yönetme biçimimin bile beni ona göre etkilediğini bilmemiz lazım. Bizim dışımızda olan şeyleri zaten yapmamız gereken şeyler varsa elimizden gelen şeyleri yapmak için gayret ediyoruz. Ama her şey böyle olmadığına göre o zaman benim meseleleri benim halletmem, benim üzerine düşünmem ve harekette ve sürekli e, çaba içerisinde olmam gerektiğini de unutmamam lazım. Çünkü ihtiyacımız olan şey o. Bir şeyleri düşünerek halledemediğinizi herhalde halledilemeyeceğini görmüşsünüzdür. Düşünme bile bir çabanın içerisindeyken, aktif çabanın içerisindeyken bir anlama bürünüyor. O yüzden de en iyi ders çalışma metodunu bulmalıyım. En iyi soru çözme tarzını bulmalıyım. En iyi hocayı bulmalıyım. En iyi kitabı bulmalıyım düşünceleri var olandan da faydalanamamaya ve o yanlış, aslında doğru değil zaten. Mükemmeliyetçilik bile değil o. Ee, kendini düşünce e, dünyasına da asla hapsetmiyorsun. Aslında beyninin doğru şeylere düşünmesine müsaade etmiyorsun. Bu yüzden de aslında o girdabın içerisine kendini atıyorsun. Bunların hepsinden uzaklaşıp tamamen ders çalışmanın içerisinde e, mevzularımızı halledebileceğimizi bir kez daha vurgulayayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.